Herkese merhaba. Kanal D'nin rekortmen dizisi Uzak Şehir bu hafta yine izleyiciyi duygu fırtınasına sürükledi. Özellikle dizinin final sahnesinde Alya ile Sadakat arasında geçen diyalog, seyirciyi gözyaşlarına boğdu. Hazır olun, çünkü Boran'dan sonra şimdi de Meryem geliyor. Cihan ve Boran sonunda kozlarını paylaşıyor. Diziyle ilgili bomba gelişmeler ve dikkat çeken kamera arkası görüntüler var. Az sonra hepsini tek tek anlatacağım. Dizinin son sahnesinde Sadakat ve Boran tarafından oğlu ile tehdit edilerek zorla helikoptere bindirilen Alya, Cihan tarafından kurtarılacak. Kamera arkası görüntülerde Cihan'ın havalanan helikopteri geri indirttiği, ardından Deniz ve Alya'nın elinden tutarak üçü birlikte mekandan ayrıldığı görülüyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Sadakat, bir gün seçim yapmak zorunda kalacaktı. Tercihini Boran'dan yana kullanan Sadakat, bu kararından bin pişman olacak. Çünkü Cihan, annesinin kendisine ve Alya'ya yaptıklarından sonra konağı terk edecek ve Alya'nın yanına, çiftlik evine taşınacak. Yeni bölümde adeta bir aile saadeti yaşanacak diyebiliriz. Sadakati terk edecek bir diğer isim ise oğlu Boran olacak. Ecmel, oğlunu almak için konağa gelecek ve Boran babasını tercih ederek onunla gidecek. Günün sonunda iki oğlunu da kaybeden Sadakat'in bir sonraki hamlesi ise Ecmel'i vurmak olacak. Ecmel'in ölüp ölmeyeceği konusunda henüz net bir karar yok. Muhtemelen Ecmel karakteri bu sezon dizide yer almaya devam edecek. Öte yandan Boran'ın Şubat ayı sonuna kadar dizide kalacağı konuşuluyor. Bulgarların da hikayeye dahil olmasıyla Boran, babası Ecmel'e sığınacak. Bu süreçte eski sevgilisi de diziye dahil olacak. Ayrıca Boran'ın Meryem ile telefon görüşmeleri yapacağı ve Meryem karakterinin yakında diziye gireceği söyleniyor. Meryem'in gelişi, Alya ve Cihan aşkında kıskançlıklar ve çatırdamalara yol açabilir. Kamera arkası görüntülerde Yoncu Hastanesi'nde düzenlenen bir etkinlik de dikkat çekiyor. Gelen bilgilere göre hep siyah giyen Alya'yı bu kez kıpkırmızı bir elbiseyle göreceğiz. Bu sahnenin ya hastane etkinliğinde ya da Deniz'in doğum günü sahnesinde geçmesi bekleniyor. Yeni bölümde Cihan ile Boran arasında büyük bir kavga yaşanacağı ve ikilinin yumruk yumruğa geleceği öğrenildi. Anlaşılan, Kaya'dan sonra Cihan da Boran'a büyük bir patlama yaşayacak. Daha önce de söylediğimiz gibi Zerrin'in bebeğinin aslında ölmediği bu bölümde ortaya çıktı. Demir, bebeğin yaşadığını Zerrin'e itiraf etti. Zerrin bir süre Demir'e dönmek zorunda kalacak ancak bu dönüş uzun sürmeyecek. Çünkü bebeğini de aldıktan sonra Demir'den boşanacak. Tüm bu dramın ardından Kaya ve Zerrin sonunda rahat bir nefes alacak ve sezon finaline kadar büyük bir düğün yapmaları bekleniyor. Şahin ve Nare cephesinde ise Şahin tüm şüphelerinde haklı çıkacak. Yalçın, Nare'ye büyük bir ilgi duymaya başlayacak ve ikilinin evliliğini bozmaya çalışacak. Ayrıca Yalçın'ın aslında Bulgarların adamı olduğu yönünde güçlü iddialar var. Bu sırada hastanede çalışan bir çocuk doktorunun da Şahin'e aşık olacağı söyleniyor.
Yani Şahin ve Nare ilişkisinde de ciddi çatırdamalar başlıyor. Son olarak Kadir ve Pakize cephesinde mutlu gelişmeler var. Kadir sonunda ihtiyara giderek Pakize'yi isteyecek. Başta karşı çıkan ihtiyar, ikilinin gerçek aşkını görünce evlenmelerine izin verecek. Kısacası Uzak Şehir'de büyük sürprizler bizleri bekliyor. Yeni bölümde görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin.